Öncelikle böyle bir savaş çıkarsa asla kazanan taraf Türkiye olurdu. Öncelikle bir savaş sebep olursak Ak Batı Trakya Türkiye'nin oluyor. Bu söyleniyor. Yunanistan buna karşı çıksa bile bunu kabul etmiyor. Ve savaş patlak verir. Öncelikle bu savaşta Türkiye başkent Atina'ya kadar ilerleme planları yapar. Ve hızla başkent Atina'ya kadar gidiyor. Ancak Yunan halkı ancak Amerika geliyor. Ancak Amerika'nın yardımıyla ve Edirne'yi alır. Ancak Rusya ve Çin'in yardımıyla Türkiye Avrupa'daki bütün sınırları alır. Yani bu da Yunanistan dışarıdan yardımını keser. Savaş böylece sona erer. Ancak Yunanistan özür dilemek için Çin hem Batı Trakya'nın bağımsızlığını Bulgaristan'a devreder. Eğer böylece savaş sona erer. Bu taraf bağımsızlığı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.